Merhaba arkadaşlar. Burası Doğubeyazıt Çarşı. Gördüğünüz gibi şöyle ben eve doğru gideceğim dedim, bir çarşıyı çekeyim. Size zahmet izledikten sonra kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu anda akşama doğru da şeye gideceğim. Burası 14 Nisan Caddesi. Akşama doğrudur diye şu anda eve doğru gideceğim. Dedim giderken bir video çekeyim. İşte gördüğünüz gibi AVM taksi. Atatürk Lisesi şöyle görüyorsunuz. Nice insanlar o okulda okudu, eğitim aldı. Burası da Fen Lisesi. Görüyorsunuz işte şöyle gördüğünüz gibi Fen Lisesi. Aynen şimdi aynı yoruma devam edeceğim. Fen Lisesi maşallah çok güzel. Ömer Çok'un Fen Lisesi yazıyor. Merhaba. Burası AVM girişi. Burası da AVM girişidir. Görüyorsunuz. Şimdi buradan aşağı ineceğim. Merhaba, nasıl iyi misin? Teşekkürler. İşte gördüğünüz gibi şimdi Salman Pasaj'a gireceğim. Merhaba, teşekkür abi. Burası da Salman Pasajı.
Akşama doğru olduğu için herkes kapanmış, eve gitmiş. Burası Salman Pasajı. İşte şu anda su geliyor. Of değil. <laughs> Evet, geçmiş o ya. Pasa su almış, görüyorsunuz.
Böyle kamera bir. Çık sonra ha,
Bir ben
Yukarıya çık bak ne haldedir.
<laughs> La sar sar bine he kaf kuti.
Yok abi damlıyor yani türmüş türmüş yani.
Allah Allah.
Çökecek yani.
Çürümüş yani. Arada boşluk var, boşluk beyinsiz.
Tam arada boşluk var, nasıl geliyor?
Boşlukta geliyor.
Ne boşluk ya da o burayı yapan, burayı yapan beyinsiz de esas buraya.
Sen senin gibi beyinsiz insanlar git bak, bak bak nerede geliyor.
Hepsi
Havada havada konuşuyorsun.
Ortalık mahvolmuş.
Tamam geçeceğiz, kendine iyi bak. <laughs> Hadi tabii.
Ama yeni değil mi ki?
He rast. Görüyorsunuz Salman Pasajı. Arkadaşlar size zahmet, izledikten sonra kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendi çevrenizi de abone yaptırın. Şu anda Salman Pasaj'a çıkıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi şu taraf ben Ahmet Hani Pasaj'ın. Oo. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi devam ediyor. Maçanı başı. Kardeşler razı abi. Hanifi. Bir Hanifi'yi çekelim. Merhaba Çabaşı. Hanifi merhaba. Bir video çekiyor Hanifi Bey. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ediyorum abi. Şu anda Görüşmesini yapıyorum, evet abi.
Telefonla konuşuyorsun. He, sen Merhaba.
Şu anda telefon görüşmesini yapıyorum.
Evet.
Müsaaden var mı abi?
Tamam, ben gidiyorum.
Tamam abi. Gel abi, misafirim ol.
Kendine Yok sağ olasın.
Vallahi.
Ben yolda eşya alacağım.
Abi.
Ben yolda eşya alacağım.
Tamam abi.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Selam olsun.
Teşekkürler, sağ ol.
Allah'a emanet ol.
Ben YouTube'a atacağım, haberin olsun.
Tamam. Bizi izleyenlere de selam olsun.
Bu Hortu'dur. Hortu TikTok fenomeni, takip edebilirsiniz. Şu anda telefonla konuşuyor, bırakıyorum. <laughs> İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası Ahmet Hani yolu tarafına giden yoldur. Burası Ahmet Hani giden yoldur. Şu anda yolumuza devam ediyoruz. Eve doğru gidiyorum.
Ali abi. Çi dikî? Duma çane? Wala baş, Xwedê ji te razî be. Ez hem malî. Arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Ben buradan kapatacağım. Size zahmet, izledikten sonra kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar. Arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar. Hepinize hayırlı Ramazan arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.